Merhabalar, Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Ben Teoman. Erdem'le Apple ürünleri inceleme serisi gibi oldu şu anda. Erdem'le beraber bugün bir Apple ürünü daha inceleyeceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi AirpodsMax önümüzde. Erdem hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Şimdi bu Apple ürünlerine devam ediyoruz. Karşımızda gene senin ihtiyacını karşılamak için aldığım bir ürün var. AirPods'un Max. Artık AirpodsMax. Alıştık Max'ler, Max Pro'lar Apple'ın ürünlerinden. Erdem tercih olarak yeşili seçti. Neden böyle bir renk tercih ettin kendine göre?
Özel bir sebebi yok. Fiyatı daha uygundu.
Evet, aslında mantıklı.
Tercih ettim.
Ve aslında hoş da duruyor böyle. İçini açtığımız zaman daha iyi göreceğiz. Kutuya baktığımız zaman dışarısında zaten hani AirPods Max'in işte akıllı case'le beraber olduğu söyleniyor. Bu fotoğrafla alakalı internette bayağı mimler oluştu. Çok dalga geçildi. Gerçekten de bir çantaya, hatta bir kadın iç çamaşırına falan benziyor böyle baktığınız zaman. Ama tabii ürünün kendisi ve kalitesi tartışılmaz bir durum. Kutunun diğer bölümlerine baktığım zaman üst tarafta ürünün ismi yazılmış AirpodsMax diye. Yan tarafta Apple logosu, alt tarafta seri numaraları. Bunları kapatalım, gene lazım olur. Gene bu şekilde öyle. Arka yüzünde de kulaklığın açık halde bir fotoğrafı var. Ya deneyimlediğimiz zaman biz çok kalitesinden memnun kaldığımız bir üründü. Şimdi kutu açılımına geçelim. Erdem, gene o şerif sana nail görüyorum. Şöyle de güzellik var artık yani. Bir saniye şöyle açıyı düzelteyim ben.
Evet. Şimdi şuradan bakalım.
Artık bir etiket yaptılar öyle, hani bıçaktır bilmem nedir kesmek için aramaya gerek kalmıyor.
Ha, buldum. Tamamdır. Evet. Hemen onu tırnak gücüyle
Evet.
bakalım. Gene aynı şekilde kutu açmasını yapacağız. Birazcık titretiyoruz. Titrete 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 indirdik.
Evet.
Şimdi.
Şöyle biraz yaklaştırayım mı?
Evet.
Şöyle baktığımız zaman evet, direkt fotoğraftaki gibi aslında.
Direkt kutudan çıkan hali şöyle.
Buyurun, devam edelim.
Şöyle. Açıkçası AirPods Pro kullanıyordum en son. Geçtiğimiz Ekim ayında, Kasım ayında almıştım. Ondan sonra pek hoşnut kalmadım aslında kulak içinden.
Ne sıkıntı yapıyor sende?
Böyle bir şeyi daha çok seviyorum. Ya evet, kulak içi biraz hijyen konusunda beni memnun etmiyor.
Biraz kişisel tercihlere göre değişiyor galiba bu.
Çünkü her yere koyuyoruz, sonra kulağımıza tekrar takıyoruz. İçine kadar giriyor.
Evet.
Ve bu da bana çok sağlıklı gelmiyor.
Pandemi şartlarında daha da pimpiriklenmeye başladık zaten bu tip şeylerde. Yani bulaşır bulaşmaz anlamında değil ama sağlığın ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlayınca böyle şeylere dikkat etmek mantıklı aslında.
Bir de AirPods Pro'nun evet, izole ses engelleme özelliği, dış ses engelleme özelliği güzel ama bu ekstra kapatacağı için kulakları biraz daha rahat ediyor.
Kulağın içine girmesi bir kulaklığın ister istemez bizim bence fizyolojimize de aykırı. O yüzden böyle bir şey bana daha mantıklı geliyor. Daha önce şeyim vardı, Beats'im vardı. Ama Beats de gerçekten kafadan çok sıkıyordu. Bir zaman sonra hem kafa hem kulakları çok sıkıp yani 2 saatin üzerinde zaten takmak çok mümkün olmuyordu.
O rahatlık gerçekten çok önemli. Yani kişisel tercihlere göre bu şeyler değişiyor. Mesela ben de kulak için çok severim ama benim de şöyle kötü bir alışkanlığım var. Yatarken de dinliyorum mesela ve üzerine yattığın zaman vesaire bayağı bir sıkıntı oluyor. Yani kulak ağrısıyla uyandığımı hatırlıyorum ara ara. Tabii bununla yatmak mümkün olur mu bilmiyorum. Öyle sadece düz yatanlar için belki olabilir.
Bakalım.
Şimdi ilk izlenim zaten yani diyecek bir şey yok. Şu kılıfının dokusu enteresan ya. Ne diyebiliriz buna?
Bu çıkacak büyük ihtimal. Koruma var.
Evet.
Şimdi zaten o korumayı çıkaracağız.
O koruma case'i zaten ama.
Şuradan bakınca bir göz bandı gibi. Şuradan bakınca yani burada çok anlam çıkar da.
<laughs> Çanta gibi duruyor böyle bu tutunca da.
Evet. Şuradan tutarsam, şuradan tutarsam.
Biraz aşağı indirsen daha iyi açılacak.
Ya buradan şöyleymiş, tamam. Mıknatıslıymış zaten. Şuradan arkaya alıp hoppa, tamam, çıkardık. Oo.
Şu süngerler kar tanesi gibi duruyor ya.
Bunlar da koruması. Evet. İlk defa deneyimliyoruz. Şu korumayı da çıkardığımız zaman kılıfı zaten bizlerle. Kılıfına böyle bir şey. Şu da mı? Acaba şuraları da şöyle koyalım kulaklığı.
Şu dış koruması zaten.
Ha. Şunlar açılıyor mu dedim.
Ha, yok.
Yok, açılmıyormuş. Tamam.
Direkt içine giriyorsun şimdi.
Evet, güzel, gerçekten güzel bir silikon deri karışımı gibi aslında. Bence deri içi nubuk.
Evet.
Bir gözlük kılıfı aslında. Kaliteli bir gözlük kılıfı. Bir farkı yok.
Ama böyle dokunduğu zaman gerçekten kalitesini hissettiriyor. Yani koruma case'i bile bunu hissettiriyor.
Evet. O pürüzsüzlük gerçekten güzel. Oraya bir şey yok.
Buranın bir fonksiyonu var mı? Ha.
Öyle. Herhalde esnemesin diye. Bunu burada bırakalım. Kulaklığa dönelim.
Kutu içinde ekstra ona bakalım.
Kablosu var.
Ha, bir tek kablo.
Klasik USB-C kablomuz. USB-C Lightning.
Ya bu kablolardan çok birikiyor ama zamanla o kadar lazım oluyor ki.
Mesela fark ettiğim bir şey, şöyle elde bu şekilde sallarsak birbirine hep vuracak. Birbirine hep vuracak.
Enteresan bir şey.
Belki deformasyon olabilir şurada. O yüzden bunu şöyle orijinal haline getirirsek, evet, şimdi istediğimiz kadar vurabiliriz. Yastıklar öpüşür. Bir sıkıntı olmaz.
Renk tonu, yani Apple zaten renkler konusunda gerçekten çok başarılı. Enteresan karışımlar bulup enteresan tonları yakalıyor. Bu da gerçekten güzel gözüküyor. Yani beyazla yeşil de güzel uyumlu olmuş. Şu kaplaması zaten hani direkt premium hissini veriyor.
Evet. Evet. Burası biliyorsunuz Watch'lardan alışkın olduğunuz Bir düğmesi var dönen.
Yani ses açmak değil mi?
Buradan ses ayarı yapıyoruz. Evet. Şu bildiğimiz açma kapama, yanlış bilmiyorsam dün bol bol test ettik aslında bunu Apple Store'da.
İki kere tıklayınca hani next falan gibi şeyler de oluyor galiba.
Evet. Oradaki şeyleri zaten öğreniyor oluruz. Yastığı gerçekten kulak yastıkları beni bayağı tatmin etti.
Şu çıkıyor muydu?
Onlar çıkıyor.
Evet.
Onlar değişebiliyor. İşin güzelliği o zaten.
Ha, bu güzel. Aynen. Şöyle biraz daha.
Buradan da zaten görebiliyorsunuz. Şurada uyarılarda bulunmuş. Demiş ki dememiş. Sadece seri numaraları vesaire varmış.
Güzel. Bu sağ olduğu hem burada da belirtilmiş içerisinde desen olarak şöyle hem de şurada.
Evet. Ha, direkt. Zaten Apple bu mıknatıs işini gerçekten güzel oturttu.
Bu da sol.
Şurada bir leke gibi bir şey var. Toz herhalde. Aldım bunu.
Şimdi tabii bunun hani ses deneyimini size aktarmak çok zor.
Yani.
Yani bununla ilgili çeşitli videolar vardır. Şu altta bir şey dikkatimi çekti. Ha, burası da şarj yuvası.
Evet, Lightning.
Bu da herhalde gürültü engellemesiyle alakalı durumlar.
Orası mikrofon tahmin ediyorum.
Ha, bu mikrofon, evet doğru. Şurada da şeyler var, mikrofon.
Zaten kendi kendine <laughs> yani bunun içine kulağın girmesi tam bir gürültü engelleyici diye düşünüyorum. Yani gerçek bir izolasyon malzemesi gibi.
Evet, şimdi bu deneyimleri aktarmak tabii ki de zor ama yani Apple ürünlerini çoğu yerde bulup deneyimleyebilirsiniz. O yüzden hani biz sadece böyle kutu açılımıyla hızlıca kabaca bir bakış yapalım. İstersen telefonla bir bağla, kabaca şey yap.
Bağlayalım. Şunu söyleyeyim. Dün Apple Store'da deneyimlediğime göre çok yüksek sesli, çok iyi kalite verdiğini söyleyemem. Bunu ben Sennheiser'larda yıllar önce çok kullanırdım. Görmüştüm. Onlar daha iyi ama Sennheiser zaten sadece bu işi yapıyor. Ama tabii dinlenilen müzikle de çok alakalı bir konu. Fakat ben zaten öncelikli olarak toplantılar, hafif müzikler ve bir şeyler izlerken kullanacağım. Benim için önemli olan şey konfor ve başımın üstünde olduğunu hissetmemem, ağırlığının olmadığını hissetmem gerekiyor. Biraz düşük bir cümle olsa da konfor birinci önceliğim olduğu için tercih ettim. Bakalım neler olacak.
Şimdi artık hani sadece çoğu insan belki müzik dinlemek için kullanıyor olabilir ama online dünyada çeşitli toplantılar, hatta gerekirse telefondan biraz daha aynı zamanda işlerini yürütebilmek için, konuşmalar için vesaire de çok kullanıyoruz kulaklıkları. O yüzden yani bu o anlamda nasıl bir deneyim oluşturacak onu yaşayarak göreceğiz.
Bakalım bunun içinde sticker var mı?
Bir
Klasik. Yok gibi gözüküyor.
tane vardır ya.
Yok. Sadece nasıl eşleştireceği konusunda küçük bir şey varmış.
Aa, Apple olmadı bak, stickersız
Ama genellikle yanlış hatırlamıyorsam MacBook ve iPad'e koyuyor diye hatırlıyorum.
aksesuarlarda yok.
iPhone'larda bile yok diye biliyorum.
iPhone'larda sticker vardı.
Yok diye hatırlıyorum. Olabilir. Ben öyle hatırlamadım ama
iPad'lerde olmayabilir mi acaba?
Sanki iPad'de olması daha mantıklı geliyor bana.
Şeyde iPhone'larda çıkıyor. Yani en son güncel.
Evet, siz bunun doğrusunu biliyorsanız lütfen bize yazın. Hepimiz öğrenmiş oluruz. Böylece biz kendi aramızdaki tartışmayı, daha doğrusu <laughs> fikir ayrılığını sonsuza kadar uzatmamış oluruz.
Evet, bilenler aşağıya yazarsa daha memnun olur. Biz de öğrenmiş oluruz, hatırlamış oluruz. Bir de yani bununla alakalı, şimdi fiyatla alakalı çok bir şey söylemenin bir anlamı yok. Güncel fiyatını aşağıda linkleri bırakırım. Onu takip edersiniz. Hani memlekette biliyorsunuz fiyatlar böyle çok stabil değil. Her an her değişebiliyor. Bir de çeşitli kampanyalar vesaire oluyor. Ben linkleri aşağıya bırakırım. Oradan siz güncel fiyatına bakarsınız. Bir de şeyi değerlendirin bakalım. Yani o bütçeye alınır mı bu? Çok büyük bir tartışma aslında ama herkesin imkanına göre değişir bir şey. Şunu şu ayarlanabilirlik nasıl yapılıyor boy olarak, bak o aklıma geldi. Aşağı yukarı.
Hiç bilmiyorum. Ayarlanıyor mu onu da bilmiyorum. Ayarlanıyordur.
Ama ayarlanıyor olması lazım.
Yani
Kadraja bu. Hem çekmeye çekindim açıkçası.
evet.
Küçük bir tık.
Hoppa. Evet.
Evet, kafaya tutturup aşağı doğru.
Çıkabiliyormuş. Evet.
Ya o kadar kaliteli duruyor ki insan böyle hani dokunurken ederken aman bir şey olacak mı diye çekiniyorsun.
Evet. Bakayım. Yeni araba kokusu da var üstünde.
Evet, biraz deneyimleyelim. Ona göre aşağıda siz de yorumlarda belirtin. Yani siz hangi kulaklığı kullanıyorsunuz, neyi tercih edersiniz, marka ile alakalı tercihlerinizi bize de belirtirseniz bizim için de faydalı olur. Dediğim gibi yani sesle alakalı çeşitli videolar var. Bu deneyimi buradan aktarmak çok zor. Herhangi bir Apple ürününü bulabileceğiniz yerlerde deneyimleyebilirsiniz. Biz böyle Erdem'le bir seri gibi oldu bu. Apple ürünlerini Erdem'le beraber incelemeye çalışıyoruz. İnşallah devamı gelir bunların. Şöyle bir hızlı bakış yapıp kutu açılımı yaptık. Eminim bir sürü vardır bundan ama bir de bizden dinleyin. Bu arada şey önemli, bakın yani böyle şeylerin gelmesi için bize yani destek vermek istiyorsanız abone olmanız önemli. Çünkü istatistiklere baktığınız zaman genelde şöyle bir şey oluyor. İnsanların ihtiyacını seyredip hemen çıkıyorlar. Halbuki orada bir klik basıp abone olmak bizi motive ediyor. Bu motivasyonla yeni şeyler yapabiliyoruz. Evet Erdem, var mı senin söylemek istediğin bir şey?
Teşekkür ediyorum.
Ben
Lütfen, evet, ben de aynı şekilde klasik olacak. Takip edin. Yorum yazarsanız çok kıymetli bizim için. Çünkü gerçekten izlendiğimizi oradan anlıyoruz. Çok teşekkürler.
Sürçülisan ettiysek affola. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Teoknolojide kalın, teknolojide.
<laughs> Abone olun oğlum gibi. Ya gerçekten şöyle baktığın zaman hissiyatı çok başarılı.
Şimdi bağlayalım, dinleyelim.